Türk tarihinin en kritik dönemlerinden olan ve bir milletin var olma mücadelesine sahne olan Milli Mücadele dönemi, içerisinde birçok kahramanlık ve fedakarlıklar barındırmakla birlikte yine birçok tartışmalı olay ve şahsiyeti de barındırmaktadır. Türk tarihinin en kritik hadiselerinin yaşandığı bu dönemde gerek mücadele döneminde gerekse de mücadeleden sonra kurulan yeni cumhuriyette tartışmalar dinmemiş, hatta bu tartışmalar günümüzde bile gizemini korumaya devam eden cinayetlere bile neden olmuştur. İşte böyle bir dönemde muhalefetin en güçlü isimlerinden olan Ali Şükrü Bey'in öldürülmesi günümüze değin süren tartışmaları beraberinde getirmiştir. Ali Şükrü Bey cinayetinin bir numaralı şüphelisi olan Topal Osman Bey de hem mücadele dönemi hem de Cumhuriyet'in ilk dönemlerine damgasını vurmayı başarmış, günümüzde de tartışmaların odağında olmasını bilmiş tarihi bir şahsiyet olarak karşımıza çıkmıştır. Peki tartışmaların odağındaki Topal Osman kimdir? Ali Şükrü Bey'i o mu öldürdü? Çankaya Köşkü'nü basan kendisi miydi? Koçgiri'de katliam yaptı mı? Gelin hep beraber bu soruların cevaplarını ararken yeni kurulan Cumhuriyet'in doğum sancılarını da inceleyelim. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanalımızla ilgili eleştiri, görüş, öneri ve araştırmamızı istediğiniz konuları isterseniz videonun yorum kısmına, dilerseniz de topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Milli Mücadele dönemi gerek alınan kararlar gerekse de kurulan kurumlar açısından tartışmaların hiçbir zaman bitmediği bir dönem olarak karşımıza çıkmaktadır. Gerek düşmanla gerekse de iç isyanlarla boğuşan Büyük Millet Meclisi bu sorunlarla mücadele etme adına gerek istiklal mahkemeleri gibi kurumları kurarak gerekse de güçlü kişilikleri ve nüfuzları öne çıkan isimleri kullanarak sorunları çözmeye çalışmıştır. İşte milli mücadeleye önemli katkılar sunan Topal Osman Ağa da bunlardan biridir. bin iki yüz doksan dokuz yılında Giresun'un Hacı Hüseyin mahallesinde dünyaya gelen Osman Ağa'nın babası Feridunzade Hacı Mehmet Efendi ve dedesi Hacı İsmail Rus limanları ve Karadeniz limanları arasında ticaret yapmaktaydı. Osman Ağa düzenli bir eğitim görmemiş, genç yaşta kayıkçılık yapmaya ve kahvehane işletmeye başlamıştı. İlk evliliğini Panazolu Hacı İsmail Ağa'nın kızı Hatun Panaz Hanım ile yapan Osman Ağa'nın bu evlilikten oğulları İsmail ve Mustafa dünyaya geldi. Osman Ağa askerlik bedeli ödendiği halde gönüllü olarak Balkan Savaşı'na katılmış, bu savaşta Çorlu civarında yapılan bir hücum esnasında sağ diz kapağından yaralanmış, yapılan tedaviye rağmen bacağı topal kalmıştı. Nitekim kendisine takılan ünlü topal lakabı da buradan gelmekteydi.
Balkan Savaşı'ndan sonra Giresun'a dönen Osman Ağa, Birinci Dünya Savaşı'na kadar ticaretle uğraşmaya devam etmişti. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesiyle birlikte Doğu Karadeniz bölgesindeki Rumlar ve Ermeniler Ruslarla işbirliğine başlamış, bölgedeki Rumlar bir Pontus devleti kurmak hayaliyle bazı çeteler oluşturmuşlardı. Bu duruma kayıtsız kalamayan Topal Osman Ağa, Ruslara casusluk yapmak ve Müslüman köylere saldırmaktan geri durmayan Rum çeteleri karşısında Doğu Karadeniz'deki en etkili direniş kuvvetini kurmuştu. Ayrıca Osman Ağa etrafına topladığı yedi yüz sekiz yüz gönüllü ile Teşkilat-ı Mahsusa alayına katılarak Batum bölgesinde Ruslara karşı savaşmış, ancak Türk ordusunun Ruslar karşısında gerilemesi ve Harşit Irmağı'na kadar çekilmesinden sonra Albay Hacı Hamdi'nin kumandasındaki otuz yedinci Tümen ile ilişkilerine devam etmiş ve cepheden kaçan firarilerin yakalanıp cepheye gönderilmesini sağlamıştı. Osman Ağa'nın faaliyetleri dönemin mülki makamlarında rahatsızlık yaratırken Trabzon Valisi Cemal Azmi ve Giresun Kaymakamı Ahmet Kemal Beyler üçüncü Ordu'ya başvurarak Osman Ağa'nın hükümet işlerine müdahale ettiğini ve otuz yedinci Tümence himaye olunduğunu iddia ederek Giresun'dan uzaklaştırılmasını istemişlerdi. Bu şikayetler üzerine Osman Ağa ifadesi alınmak üzere Sivas Divan-ı Harp'e çağrılmıştı. Ancak bu sırada otuz yedinci Tümen ve ikinci Kafkas Kolordusu kumandanları üçüncü Ordu'ya Osman Ağa'yı savunan ve destekleyen, ayrıca mülki makamları suçlayan yazılar da yazarak ceza almamaları konusunda çaba göstermişlerdi. Fakat bütün bu savunmalara rağmen Topal Osman'ın ısrarla Sivas'a celbedilmesi istenmişti. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz on altı tarihinde Sivas Divan-ı Harbi'nde muhakeme edilen Osman Ağa bir süre gözaltında kaldıktan sonra Giresun'a dönüşünde tekrar çetesinin başına geçerek bölgede Rumların Türkler aleyhine bir harekete geçmelerine engel olmaya çalışmıştı. Ekim devriminden sonra Rus birliklerinin Doğu Karadeniz'den geri çekilmesiyle birlikte Osman Ağa, Batum'a atanan vali ve kumandanı kendi motoruyla götürmüş, Batum'da kaldığı süre zarfında da Kafkasya'dan Giresun'a silah ve teçhizat sevkiyatıyla da meşgul olmuştu. Osman Ağa bin dokuz yüz on dokuz başlarında Giresun Belediye Başkanı ve Giresun Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin başına geçmişti. Bu sırada bölgedeki Rumlar mütareke ortamından da istifade ederek faaliyetlerini arttırmış, Doğu Karadeniz'de karışıklıklar çıkarmak ve İtilaf devletlerinin de müdahalesiyle Pontus Devleti'ni kurmak istemişlerdi. İzmir'in Yunanlar tarafından işgal edilmesi üzerine Giresunlular on yedi Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde büyük bir miting düzenleyerek işgali protesto ettiler. Çamlı Çarşı'daki camide toplanan binlerce Giresunlu Amerika, İngiltere, Fransa ve İtalya'ya gönderilmek üzere protesto telgrafları hazırlarlarken hükümete de bir telgraf göndererek al bayrağın göklerde dalgalanmaya devam etmesini ve Yunan işgaline boyun eğilmemesini istemişlerdi. Bugünlerde Osman Ağa'nın tehcir suçlusu olarak yargılanmak üzere İstanbul'a getirilmesi istenmesi üzerine İstanbul Divan-ı Harbi Osman Ağa'nın tutuklanmasını kararlaştırmış, ancak Giresun Kaymakamı Nizamettin Bey, Trabzon Valisi Mehmet Galip Bey'in tutuklama ısrarı karşısında Osman Ağa'nın şehirden kaçmasına göz yumarak Osman Ağa'nın yakalanmasının önüne geçmişti. Bir itilaf temsilcisi idam cezasına çarptırıldığı için tamamen dağlara çekilmiş olan Osman Ağa ile bir görüşme yapmış, teslim olup silahları vermesi şartıyla kendisini affettireceğini bildirmişti. Ancak Osman Ağa cevaben milletin selameti için silaha sarılmaktan başka çare olmadığını ve adilane bir barış anlaşmasına kadar silahlarını bırakmayacağını ve mücadeleye sonuna kadar devam edeceklerini söylemişti. Bunun üzerine Trabzon valisine Osman Ağa'yı ölü veya diri ele geçirme görevi verilmiş, takibine bir nizamiye taburuyla ve bir de süvari bölüğü gönderilmişti.
Bu esnada Giresunlular artan Pontus tehlikesine karşı Karahisar adam göndererek Osman Ağa'dan yardım isterlerken dokuzuncu Ordu Müfettişliğine atanan Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçtiği sırada Havza'dan İstanbul'a gönderdiği beş Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihli raporda bu konuya da yer vermiş, tehcir işlerinden dolayı kaçak durumda olan Topal Osman Ağa'nın çetesinin önemli olduğunu, Giresun ve doğusu civarında önemli bir hareketin görülmediğini bildirerek yakalanmasının önüne geçmişti. Bu arada sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde içinde Yunan Kızıl Haç heyeti bulunan bir gemi Giresun iskelesine demirlemiş, geminin gelmesinden cesaretlenen Rumlar on bir Mayıs'ta şehirdeki Taşkışla denilen Rum okuluna Yunan Kızıl Haç bayrağını çekmişlerdi. Rumların bu hareketi Müslümanları son derece üzmüş, kaymakamlık bayrağın indirilmesi için hiçbir teşebbüste bulunmazken yalnızca Harbiye Nazırı Cevat Paşa Hariciye Nezaretine İtilaf Devletlerine müracaatla bu tür olayların engellenmesini istemişti. Taşkınlıklarını iyice arttıran Rumlar beş Haziran günü okula mavi beyaz renkte ve yirmi metre uzunluğunda büyük bir Pontus bayrağı astılar. Bunun üzerine Giresun'a inen Osman Ağa, Rum okuluna asılmış olan bayrağı indirdikten sonra Karahisar'a dönmüş, Sivas, Tokat ve Karahisar Rum metropolitlerine baskı yaparak Patrikhane'ye ve İstanbul hükümetine tehcirle ilgisi olmadığına, affedilmesinin yerinde olacağına, kendisi hakkında bir şikayetlerinin olmadığına dair mektup yazmalarını sağlarken bu isteğine Giresun Rumları da katılmıştı. otuz Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Karahisar mutasarrıfı aracılığıyla Osman Ağa ve maiyeti affedilmelerini istemişlerdi. Mutasarrıf isteğin kabul edilmesiyle bölgede asayiş ve sükûnu sağlayacağını, ayrıca Osman Ağa'nın etrafında topladığı bini aşkın kuvvetin imhadan kurtulabileceğine dikkati çekiyordu. Sivas Valisi Reşit Bey'in aracılığıyla yedi Temmuz'da Meclis-i Vükala, Osman Ağa ve yüz altmış dokuz arkadaşını şahsi hukuk saklı kalma koşuluyla affetmeye karar vermişti. Osman Ağa'nın aftan sonra Giresun'a dönmesi Rumların faaliyetlerine büyük bir darbe vururken zor durumda kalan Rumlar Osman Ağa'ya suikast yapmak üzere üç Rum komünisti Tuapse'den yola çıkarmış, ancak bu üç suikastçı on yedi Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde henüz Giresun'a girmeden yakalanıp cezalandırılmışlardı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde toplanan Erzurum Kongresi'ne Giresun'u temsilen katılan Doktor Ali Naci Duyduk ile mühendis İbrahim Hamdi Elgen Beylerin kongrede Mustafa Kemal Paşa'ya muhalif tutumlarını duyan Osman Ağa bu iki delegeyi kongreden sonra Giresun'dan uzaklaştırmasını da bilmişti. Osman Ağa tarafını açıkça belli etmiş ve her ne olursa olsun Mustafa Kemal Paşa'nın yanında durmuştu. Osman Ağa hakkında bölgedeki azınlıklar tarafından sürekli şikayetlerde bulunulurken Giresun Kaymakamı Nizamettin Bey'in görevinden alınmasından sonra yerine Badi Nedim Bey'in tayini yapılmış ve Badi Nedim Bey göreve gelince Osman Ağa'ya karşı sert tedbirler alma yoluna gitmişti. Yeni kaymakam Osman Ağa'yı ortadan kaldırmak üzere para ve adam temin etmesi üzerine Ekşioğlu Mehmet Ağa suikast planını Osman Ağa'ya haber vermiş ve planı öğrenen Osman Ağa, Kaymakam Badi Nedim Bey'in evine bir gece baskın yaparak onu Trabzon'a götürüp valiye teslim etmişti. Bu durum üzerine on beşinci Kolordu Kumandanlığı olayların önlenebilmesi için şehre dolgun mevcutlu bir piyade bölüğü, ehliyetli ve kifayetli mülki memurlar ile muktedir bir kaymakamın atanmasını Harbiye nezaretine önermiş. Bu yazışmalardan sonra on bir Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Trabzon valisinin emriyle bir piyade bölüğü Giresun'a yola çıkarılmış ve iki gün sonra Giresun kazasına Badi Bey yerine Çarşamba eski kaymakamı Galip Bey atanmıştı.
Bu arada düzenli bir öğrenim görmemesine rağmen Osman Ağa milli mücadelenin propagandasını yapmak için on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmide Gedikkaya adlı bir gazete çıkarmaya başlamış, başyazarlığını Osman Ağa'nın üstlendiği Gedikkaya adlı gazete yirmi altı sayı çıkarabilmişti. Büyük Millet Meclisi hükümetinin kurulmasından sonra Osman Ağa, Mustafa Kemal Paşa'ya bir telgraf çekerek kayıtsız şartsız milli hükümetin hizmetine girdiğini bildirdikten sonra Ankara'dan Trabzon'daki üçüncü Tümen Kumandanı Rüştü Bey'e Rize müfrezesiyle Giresun'daki Osman Ağa müfrezesinin doğuda kullanılmak üzere yola çıkarılmaları emredilmişti. Buna karşılık Kazım Karabekir Paşa, Giresun ve havalisindeki Rum tehlikesinden dolayı Osman Ağa'nın Giresun'da kalmasını istemiş, onun bu isteği Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisi İsmet Bey tarafından da uygun karşılanmıştı. Hükümet daha sonra Osman Ağa müfrezesinin doğuda kullanılmasını istediğinden Kazım Karabekir Paşa Ermeni harekatında bu kuvveti Kars'a çağırdı. Osman Ağa bu harekata katılmazken on beş kişilik gönüllü müfrezesiyle yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmide Ankara'ya hareket etmiş ve burada Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal Paşa ile görüşen Osman Ağa onun iltifatlarına mazhar olmuştu. on iki Kasım'da Mustafa Kemal Paşa'nın isteği üzerine Giresun Gönüllü Maiyet Müfrezesi kurulmuş, başlangıçta on kişiden oluşan bu kuvvetin sayısı kısa sürede iki yüze kadar çıkarılmıştı. Giresun Gönüllü Laz Müfrezesi adını alan bu birlik Mustafa Kemal Paşa'nın şahsi korumasını yapacaktı. Yani milli mücadelenin lideri ve en önemli kahramanının canı Osman Ağa ve adamlarına emanetti. Giresun'a dönen Osman Ağa, Askerlik Şubesi Başkanı Hüseyin Avni Alparslan ve Jandarma Kumandanı Hamdi Beylerin de desteğiyle başta Giresun olmak üzere Tirebolu, Rize ve Ordu'da toplanan gençlerle kırk ikinci ve kırk yedinci Giresun Gönüllü Taburu'nu kurmuş ve Osman Ağa'ya milis binbaşı rütbesi verilmişti. bin dokuz yüz yirmi bir Mart'ında Osman Ağa emrindeki beş yüz elli mevcudu ve dört dağ topu ile birlikte Koçgiri ayaklanmasını bastırmak üzere Sivas'a gitmiş, isyanı bastırmak üzerine Refahiye bölgesinden başlayan Giresun alayı asilere büyük bir darbe indirerek harekatta çok önemli başarılar göstermişti. Sakarya Savaşı öncesi Samsun'da toplanan Giresun alayları yeniden düzenlenerek on dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir günü Batı cephesine hareket etmiş, Ankara'ya gelip Büyük Millet Meclisi'nin önünde resmi geçit de yapmışlardı. Sakarya Savaşı'nda Yusuf İzzet Paşa grubunda kırk yedinci Alay Kumandanı olan Osman Ağa, yirmi beş Ağustos'taki Mangaltepe taarruzuna katılıp on beş Eylül'e kadar bütün savaşlarda bulunmuş, bu savaşta gösterdiği hizmetlerden dolayı kırk yedinci Alay Komutanı Osman Ağa'ya yarbaylık rütbesi ve kırmızı şeritli İstiklal Madalyası vermişti. Büyük taarruzun sonuna kadar Yunanlarla yapılan savaşlarda alayının başında bulunan Osman Ağa, yirmi bir Aralık bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Giresun'a döndüğünde bir kahraman edasıyla şehirde büyük bir törenle karşılanmıştı. Mücadeleden kısa bir süre sonra da Mustafa Kemal Paşa'nın emri üzerine tekrar Ankara'ya çağrılmıştı. Osman Ağa cephede gösterdiği mücadeleyi artık mecliste siyasi arenada verecek ancak bunda pek başarılı olamayacaktı.
bin dokuz yüz yirmi üç yılına gelindiğinde Büyük Millet Meclisi vatanın kaderine tamamen hakim olmuştu. Bu demokratik mecliste birbirinden farklı düşünceler vardı. Hatta milletvekillerinin bir kısmı birinci ve ikinci grup şeklinde ayrışmışlardı. Zira milletvekilleri zaferin kazanılmasından sonra yapılan ve yapılacak işlerde farklı düşünüyorlardı. Muhalefet görevini üstlenen ikinci grup birinci grubu şiddetle tenkit ediyordu. Muhalefetin önde gelen isimlerinden biri de Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'di. Ali Şükrü Bey yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üç Salı akşamı Merkez Kıraathanesi'nde oturmaktayken Türkiye Büyük Millet Meclisi Muhafız Taburu Komutanı Osman Ağa'nın adamlarından Mustafa Kaptan gelerek kendisini çağırmıştı. Ali Şükrü Bey'in iki üç gün ortalıkta görünmemesi üzerine ikinci grup üyeleri Ali Şükrü Bey'in bulunması için hükümete baskı yapmaya başlamışlardı. Yapılan soruşturma neticesinde Ali Şükrü Bey'in Osman Ağa'nın evinde boğulduğuna kanaat getirilmişti. Ancak burada şüpheli olan bir durum var ki Osman Ağa gibi teşkilatçı bir adamın sağ kolu olan Mustafa Kaptan'ı Ali Şükrü Bey'i herkesin gözü önünde aldırıp evinde öldürmesidir. Zira bunca badire atlatmış ve yaşamış birisinin böyle bir acemilik yapması ve cesedi de Çankaya yakınlarında gömmesi cinayet üzerindeki şüpheleri henüz giderememiştir. Ayrıca Ali Şükrü Bey'in cesedinin de acemice yerin yarım metre altına sırf bulunsun diye gömülmesi şüpheleri dindirmek bir yana dursun komplo teorilerini de arttırmaktadır. Zira askerler cesedi bulmak için kazma kürek bile kullanmamışlardı. Ali Şükrü Bey'in en son Mustafa Kaptan ile görüştüğünün anlaşılması üzerine Mustafa Kaptan tutuklanmış, Ali Şükrü Bey'in cesedini bulmakla görevli jandarma subayı Kemal Bey, Mehye köyünde cesedi çok kolay bir şekilde bulmuştu. Mustafa Kemal Paşa, Merkez Komutanı Rauf Bey ve Başyaveri Salih Bey'i Osman Ağa'ya gönderip cinayeti kendisinin işleyip işlemediğini sordurtmuş, Osman Ağa bunu şiddetle reddederek böyle bir cinayeti işlemeyeceğini söylemişti. Osman Ağa iki yıl evvel Yahya Kahya cinayetiyle suçlanmış, aynı şekilde cinayeti kendisinin işlemediğini ifade etmiş, nitekim haklı çıkmıştı. Yıllar sonra İsmail Hakkı Tekçe bu cinayeti kendisinin işlediğini itiraf etmişti. Ali Şükrü Bey cinayetinin şüphelerini artıran bir başka durum ise Topal Osman'ın Ali Şükrü Bey'e olan derin minnet ve muhabbetiydi. Osman Ağa'nın eşi Zehra Hanım Ali Şükrü Bey ile Osman Ağa'nın çok iyi dost olduklarından, Ali Şükrü Bey'in zaman zaman Osman Ağa'nın Giresun'daki evinde misafir olduğundan ve bu ikilinin sabahlara kadar sohbet ettiklerinden bahsetmektedir. Feridun Kandemir ise Mustafa Kaptan'ın mahkemede Ali Şükrü Bey ile Osman Ağa'nın Sakarya Savaşı sırasında iki dost olarak birlikte gezdiklerinden, Ali Şükrü Bey'in mecliste Osman Ağa'nın kahramanlıklarından övgüyle söz ettiğinden bahsettiğini söylemekteydi. Kılıç Ali de eskiden birbirlerini sevmeyen bu ikilinin sonradan çok sıkı dost olduklarını şu sözlerle anlatmaktadır. Cepheden geldiği vakit Ali Şükrü Bey Osman Ağa'yı, Osman Ağa da Ali Şükrü Bey'i arar, birlikte oturur ve gezerlerdi. Cinayetin şüphelerini artıran en önemli hadiselerden bir tanesi ise Ali Şükrü Bey'in oğlu Nuha Doruker yirmi üç Ekim bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Giresun'a gelerek Osman Ağa'nın kabrini ziyaret etmiş, gazetecilere babamı Osman Ağa öldürmedi şeklinde açıklama yapmasıydı.
Topal Osman Ağa ile ilgili bir diğer tartışma konusu ise Çankaya Köşkü'nü bastığı haberidir. Gazete haberlerine göre Osman Ağa'nın hakkında çıkartılan yakalama kararını öğrenip Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek maksadıyla Çankaya Köşkü'nü bastığı haberleri bütün Ankara'ya yayılmış, sonrasında silah sesleri duyulmaya başlamıştı. Döneme tanıklık eden bazı kişiler yıllar sonra yayınladıkları anılarında Osman Ağa'nın Çankaya Köşkü'nü bastığını, köşkten içeri girdiğini, Mustafa Kemal Paşa'yı bulamayınca öfkelendiğini ve içeride ne bulduysa parçaladığını yazmışlardır. Ancak Mustafa Kemal Paşa'nın en yakınındaki isimlerden Çakıroğlu Hüseyin çatışmanın detaylarını anlatmıştır. Buna göre Osman Ağa aslında Çankaya Köşkü'ne ulaşamamış, köşk yolunda girdiği çatışma sonucunda öldürülmüştü. Köşke ulaşabilenler ise Osman Ağa'nın adamlarıydı. Osman Ağa Mustafa Kemal Paşa'nın öldürüleceği haberini alır almaz onları göndermiş ve canınız pahasına paşayı koruyacaksınız emrini vermiştir. Hemen yola çıkan muhafızlar köşke gelmişler ve paşayı öldürüldü zannedip intikam amacıyla ateş açmaya başlamışlardı. Üzerlerine ateş açılan köşk muhafızlarının da onları tanımayıp karşılık vermesiyle çatışma başlamıştı. Köşk muhafızlarının durumu anlamasının akabinde muhafızlardan Karabulduklu Salih bir taraftan diğer tarafa geçip ve paşanın yaşadığını söylemiş, çatışma böylece sona ermişti. Osman Ağa'nın adamlarından olan Haliloğlu Rasim de yıllar sonra anlatmış olduğu hatıralarında köşke Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek için değil korumak için gittiklerini söylemişti. Atatürk'e en yakın isimlerden olan Kılıç Ali anılarında Osman Ağa'nın adamlarının maksadının paşayı korumak olduğunu şöyle anlatmaktadır. Giresun müfrezesinden ölen ve yaralananların çoğu askeri kıtanın isyan ederek köşke hücuma geçtiğini zannetmiş, silahını kapan Gazi Paşa'nın köşkünün civarına koşmuştu. Osman Ağa'nın silahlı adamları köşkü korumak amacıyla çatışmaya katılıyorlardı. Bunu sağ kalanların ifadelerinden anlamıştık. Gazi durumu öğrenince çok üzülmüştü. Eriş Ülger'de Salih Bozok'un anı defterine dayanarak Osman Ağa'nın köşkü hiç basmadığını, Çankaya sırtlarında çatışmada vurulduğunu ifade etmiştir. Osman Ağa'nın Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek maksadıyla Çankaya Köşkü'nü bastığı bilgisi hiçbir ciddi kanıta dayanmadığı gibi bu olaydan yola çıkılarak yapılan ve Mustafa Kemal Paşa'yı işin içine çekmeye çalışan yorumlar da ikna edici olmaktan uzaktır. Gelelim Atatürk'ün çarşaf giyip Topal Osman'dan kaçtığı iftirasına. Gazeteci İpek Çalışlar'ın Latife Hanım'ın kız kardeşi olan Vecihe Hanım'ın anılarına dayandırdığı olaya göre Mustafa Kemal Paşa köşkü basan Osman Ağa'dan kurtulmak için çarşaf giyerek köşkü terk ettiğini iddia etmektedir. Çalışlar Vecihe Hanım'ın anılarına dayanarak olayı şöyle anlatmaktadır. Milli mücadelenin lideri tehdit altındaydı. Kısa bir tartışma yaşandı. Önemli olan paşanın yaşamıydı. Ona bir şey olursa zaten hiçbirimiz hayatta kalamazdık. Dışarıdakilerle pazarlık başladı. Adet olunduğu üzere kadınlar ve çocuklar önden çıksın dediler. Plan şuydu. Mustafa Kemal Paşa kılık değiştirerek kadınlar ve çocuklarla birlikte dışarı çıkacaktı. Fakat evin içinde de birilerinin kalması gerekiyordu. Ablam Latife muhafızlarla birlikte evde kalmaktan yanaydı. Ben onları oyalarım diyordu. Mustafa Kemal Paşa önce şiddetle itiraz etti. Ancak Latife'nin inadını bilirdi. Bir çarşaf buldum getirdim. Mustafa Kemal çarşafı giydi, benimle birlikte dışarı çıktı.
Çalışlar dışarıdakilerle bir pazarlık yapıldığını, pazarlık sonucunda kadın ve çocukların önden çıktığını yazmıştır. Dışarıdakilerin köşkü basanlar yani Osman Ağa ve adamları olduğunu söylemektedir. Peki köşkün içinde atayı koruyanlar kimlerdi? İçeride muhafız yok mudur? Elbette vardı. İçeridekiler ise yine Osman Ağa'nın adamlarından olan ve bizzat Osman Ağa'nın emriyle Mustafa Kemal Paşa ve yanındakileri korumakla görevlendirilen Giresunlu muhafızlardır. Bu da karşımıza yeni bir çelişkili durum çıkarmaktadır. Mustafa Kemal Paşa'yı korumak için adamlarını görevlendiren Topal Osman'ın köşkteki adamlarına emir vermek dururken neden köşkü basmak gibi düşüncesizce bir işe girişsin? Eğer böyle bir niyeti olsaydı köşkü basmak yerine emrindeki muhafızlara Mustafa Kemal Paşa'yı derdest emri verdirip çok daha kolay bir şekilde işini halledebilirdi. Zira çatışma esnasında her iki tarafında Giresunlu muhafızlar olduğunu anlayıp bir taraftan diğer tarafa geçip paşanın yaşadığını söyleyerek silahları susturan Karabulduklu Salih ve arkadaşları köşkün içindeki Giresunlulardır. Köşkün içinde paşayı koruyan isimler zaten Osman Ağa'nın adamlarıdır. Peki Osman Ağa neden kendi adamlarıyla pazarlık yapsın? Osman Ağa Mustafa Kemal Paşa'yı öldürmek istese Çankaya'ya kadar zahmet etmesine de gerek yoktur. Zira çatışma çıktığı esnada köşkün içindeki Giresunlu muhafızlardan Çakıroğlu Hüseyin olayın canlı şahidi durumundadır. İçeride geçen konuşmayı şöyle anlatmakta ve Atatürk'ün çarşaf giyme teklifini reddettiğini ortaya koymaktadır. Olay günü İsmail Hakkı Bey Çankaya'ya giderek Atatürk'e "Paşam, Osman Ağa adamlarıyla birlikte yola çıkmış, köşkü basıp sizi öldürecekmiş. Hatta şimdi gelmek üzeredir, köşkü terk etmeniz zaruridir. Tanınmamak için bir çarşaf giyin, sizi buradan çıkartalım" demiştir. Bu teklifi şiddetle reddeden paşa, İsmail Hakkı Bey'in sözleri karşısında oldukça şaşırmıştır. Eliyle hemen yanlarında duran Çakıroğlu Hüseyin'i göstererek "Bak çocuk, bana bu muhafızları Osman Ağa Hazretleri verdi. Canıma asla kastetmez, bilakis canımın koruyucusudur" demiştir. Sonrasında paşanın öldürüleceğini haber alan ve bu esnada köşk dışında görevli olan Giresunlular köşke gelmişler, paşanın öldürüldüğünü sanarak ateş etmeye başlamışlardır. Karabulduklu Salih'in araya girmesi sonucunda bir yanlış anlaşılma olduğu fark edilerek çatışma sona ermiştir. Çakıroğlu Hüseyin bir muhafızı köşkte yaşananları Osman Ağa'ya haber vermek üzere görevlendirmiş, İsmail Hakkı Bey'in yaptıklarına çok kızan Osman Ağa köşke hareket etmiş ancak köşke ulaşmadan öldürülmüştü. Bir diğer iddia ise Osman Ağa'nın başının kesildiği, cesedinin gömüldüğü yerden çıkartılıp sürüklenerek Ulus Meydanı'na getirildiğidir. Ancak bu iddia milli mücadele ve kahramanlarına çamur atmak isteyenlerin hayal dünyasının ürünlerinden ibarettir. Milli mücadele her ne kadar dört yıllık bir serüven gibi görünse de aslında içinde asırlara sığacak hikaye ve olayları barındırmıştır. Türk tarihinin en kritik yılları olan bu dönem ve dönemin kahramanlarının başından geçen olaylar üzerinden yüzyıllar geçse de tartışılmaya devam edecektir. İşte Topal Osman da bu dönemin en sembolik isimlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Ömrü savaş meydanlarında, teşkilatçılıkta ve dağlarda geçen Topal Osman Ağa yaptıklarıyla günümüz dünyasının en tartışmalı simalarından biri olmuştur. Ali Şükrü Bey cinayeti ve Çankaya baskınının gerçekleri ise kendisiyle beraber bir sır olarak toprağa gömülmüştür.
Milli mücadelenin en tartışmalı simalarından olan Topal Osman Bey ile ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. YouTube algoritması gereği videonun daha çok kitleye ulaşması için videoyu beğenmeniz ve yorum yazmanız çok önemlidir. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz kıymetli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.
Derin olan kuyu değil, kısa kalan ip olsun.